Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. Tadım testi olarak e, Torku'nun kahvelerini inceleyeceğim. Bunlar BİM'e gelmişti. Tanesi üç lira elli kuruş. E, diğer mağazalarda da bulabilirsiniz. E, ben orada gördüğüm için oradan satın almıştım. E, bu moka olanı sütlü olarak geçiyor. Beyaz çikolatalı kahveli sütlü içecek. Şurada da İngilizcesi ve Türkçe olarak mevcut zaten. E, bu şekilde güzel bir ambalajı var. Şurada bir delikli detayı var. Buradan içebiliyorsunuz veya direkt bardağı açıp da içebilirsiniz ya da döküp de içebilirsiniz bardağınıza. E, bir diğeri de e, latte olanı sütlü, e, kahveli sütlü içecek. Ya işte yine İngilizcesi falan vesaire yazıyor. E, iki yüz otuz mililitre bir e, porsiyon, yani şişedeki. E, güzel bir detay, yani uygun fiyata soğuk kahve deneyimi olarak e, tavsiye ederim. E, fiyat performans olarak başarılı buldum. E, sizler de e, bir deneyin derim. Belki içeniniz vardır. E, tadını nasıl buldunuz? E, yorumlara yazarsanız sevinirim. E, fena değil yani. Gerçekten kaliteli. Torku'nun içeceği güzel. E, yani destek vermeliyiz. Hani diğer farklı markalardan illa hani marka takıntılığı da hani yapmak gibi olmasın ama hani en azından bir şans verin derim. E, eminim seveceksiniz. E, genel olarak bu şekilde deneyimim, yani bildiğiniz kahve ama diğer markaları da ben test etmişim. Ha, şimdi yine şey vermeyeyim ama e, onlardan hani hiçbir kalır yanı yok. E, fiyat olarak da çok uygun zaten. E, bir başka incelememizde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. E, kanalımızda yüz aboneye geçti. E, desteklerinizi bekliyorum. Daha iyi işler yapalım. Yani pek söylemem ama hani keyfi olarak zaten yapıyorum ama tabii yine deneyimlerimi ve daha farklı e, alanda sizlere e, video çekmeyi isterim. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka incelemede görüşmek üzere.